Sertan. Bir çalım rakibine, şimdi ortaladı. Vuruş ve gol! Top filelerde, mükemmel bir gol.
Mükemmel bir gol.
Akhisar Belediye bir sıfır öne geçiyor deplasmanda. Çok klas bir gol attı. Harika vurdu Niasse. Top filelerde Omar Niasse, Senegalli oyuncu topu ağlara gönderiyor ve yirmi üçüncü maçında dokuzuncu golünü attı. Ve pasta ata hareketlenen oyuncu şimdi Niasse, Niasse gole gidiyor, iki oldu. Niasse gole gidiyor, iki oldu sayın seyirciler. Eskişehir'de Eskişehirspor tribünleri şokta. yirmi birinci dakika iki sıfır. Niasse atıyor.
Akhisar Belediye Gençlik Spor'un golü on dokuz numaralı formasıyla Omar Niasse.
Endaye indirdi. Erkoera. Necati koştu. Necati hareketli. Necati gole gidiyor. Necati attı dışarı. Aytaç. Aytaç iyi getirdi. Şimdi vurdu. Kaleci iki hamlede. Erkoera. Erkoera iyi getirdi topu şimdi. Ortaladı. Kafa vuruşu ve Asfak'ta dışarıda. Necati Ateş. Erman. Şimdi içeri doldurdu. Necati'nin kafası mükemmel. Harika çıkartıyor Emrah. Kamara şimdi orta pozisyonu aldı. Topu gönderiyor. Kafa vuruşu direkten döndü. Aytaç. Şimdi Orkera. Out. iki sıfır yenik durumda ev sahibi takım.
Serbest gol atabilir Aykut. Ben bu kenar ortalardan
Şimdi ceza alanı kaleci. Kimse dokunamadı. Bir çalım rakibine. Şimdi aktardı. Necati koşuyor sağ kanattan. Erkan içeri kat etti. Kamara top bekliyor. Orta geldi Kamara ve dışarıda. Erkan Zengin. yetmiş altıncı dakika. Erkan ortaladı. Özgür kontrol etti. Vuruş dışarı. Korner kullanıldı. Kamara'nın kafası sonuç gelmiyor. Out. Erkan vurdu. Kaleciden döndü. İkinci hamle. Özgür dışarı attı topu. Sezgin. Oyunu durduruyor hakem.
kırmızı sarı.
Sarı kart geldi. Ve kırmızı. Kırmızı kart geliyor sayın seyirciler. Bakın burada işte bu pozisyonda İşte burada kırmızı kartını gösteriyor Ali Palabıyık. O kırmızı kartı değerlendiriyor hakem ve son düdüğünü çalıyor.